Bacalarla alakalı öncelikle tüm vatandaşlarımıza özellikle uyarıda bulunacağım konu bacaların temizlenmesi. Bacalarında varsa bacanın çıktığı noktaya kadar çatlak veya herhangi bir hasar durumu onların onarılması ve rüzgarlı havalarda özellikle halk tabiriyle kıble rüzgarı veya lodos dediğimiz rüzgarların estiğinde bacalarından dolayı da karbon monoksit gazına maruz kalacakları için soba yakılmaması konusunda vatandaşlarımızı uyarmak istiyorum. Özellikle tekrar söylüyorum, bacaların temizlenmesi ve varsa arızası, bir hasarı veya bir sızıntı mutlaka ve mutlaka tamir ettirmeleri ve onarmaları gerekiyor. Bir kilo al. Mısır unu bulabilirsem bir kilo da mısır unu al. Tamam hadi bakayım. Hı.